Arkadaşlar merhaba. Dominar 250 ile ilgili ve servisleriyle ilgili yaşadığım bir problemi sizlere de aktarmak istiyorum. Motosikletim 2023 model Dominar 250'de Mart, Nisan'dan beri bende. Şimdi şöyle, motosikleti ben ikinci el aldım. Garantili bakımlı bir motosikletti. Sıkıntısız olarak aldım. Ben ilk problemimi bayram dönüşü Bursa'dan yola çıktığımda, Bursa'dan İstanbul'a yola çıktığımda yaşadım. Motoru bir dinlenme tesisinde stop ettim. 5 dakika sonra çalıştırmak istedim ve çalışmadı. O akşam 3 saat kadar ben o dinlenme tesisinde motoru çalıştırmaya çalıştım. Bayram olduğu için servisler kapalıydı. Kimseye ulaşamıyordum. Ulaştığım yerde bana bujiyi temizlememi söyledi. Ateşleme var mı bakmamı söyledi. Bu kadar. Tek yapabildiğimiz buydu. Başka hiçbir şey yapamadık. Motosikleti vurdurarak çalıştırdım o gün. Ancak motosiklet yine istop etti. Sürekli gaz vermeniz gerekiyordu. Yani motosiklet istop ediyor. Sürekli istop ediyordu. Vurdurarak çalıştırıyorsunuz. Çalışıyor ancak bir yerde yavaşladığınızda veya durduğunuzda motosiklet istop ediyordu. Bu sorun bir ara hani yok gibi bir şey oldu. Hani İstanbul'a geldim, evime geldim. İstop ettim, çalıştırdım, çalıştı. Durdurdum, stop ettim. Tekrar çalıştırdım, çalıştı. Bu şekilde motoru ben kullanmaya devam ettim. Ondan sonra olay şurada patladı. 14 Haziran Cuma günü hemen bayram öncesi birden yolda istop etti. Marşa basıyorum, çalışmıyor, çalışıyor, istop ediyor. Gaz verirken motor kendini sizi üzerinizden silkeliyor. Ve hani 2000-3000 devri geçemiyorsunuz. İstop ettiğiniz zaman da 5 defa, 10 defa, 15-20 defa çalıştırmaya çalışıyorsunuz. O gün E5 üzerindeydim. Trafiğin en yoğun olduğu saatlerde iş çıkışıydı ve tatil öncesiydi. Yani bayram öncesiydi. İnsanlar bayram tatillerine gidiyorlardı. O akşam o sıcak havada motoru E5'ten evime kadar çektim. Çok can sıkıcı, çok riskli bir durumdu. Bunu ben Bajaj Dominar 250 ile yaşadım. Bu teknik bir arızaydı. Hani burada markayı suçlayamazdım. Olabilecek bir şeydi diye düşünüyordum o zamanlar. Şimdi bayram boyunca ben servislere zaten ulaşamıyorum. Hepsi kapalıydı. Bütün bayram planlarım iptal oldu bu yüzden. Şehir dışına gezmeye gidecektim. Eşimle, dostumla görüşecektim. Olmadı. Bayram bittikten sonra da 20 Haziran tarihinde Bütün ulaştığım servisler yoğun olduklarını, dolu olduklarını, bir sürü araç olduklarını söylediler kendilerinde. Yine servise götüremedim. Ki bu insanlar nasıl hani bayram hemen ertesi ulaşabildiler de motorlarını bıraktılar bilmiyorum. Belki de bayiler almak istemedi. Yani servisler almak istemedi motor. Motor o gün o zamanlarda arızalı, çalışmaz durumda. Çalışsa bile hani süremiyorsunuz. Trafiğe çıkacak şeyiniz yok. Çünkü motor sizi üzerinizden atıyor, silkeliyor. Gaz verdiğinizde gaz kesiyor böyle. Hani anlatabildim mi? Motor hala garanti süresi içindeydi o dönemde. Hani şöyle bir şey yaşamadık. Şöyle bir teklif kimse bulunmadı. Hiçbir servis. Hani biz size çekici yollayalım. Şu bayi veya bu servis sizle ilgilenecek. Böyle bir durum olmadı. Böyle bir yardımda sağ olsunlar bulunmadılar. Motoru getirmem söylendi ama dediğim gibi motor çalışmıyor. Ve artık hani çekiciye mi koyarsınız, kamyonete mi koyarsınız? Bunlar hep masraf. Bunun üzerine müşteri hizmetlerine ulaşmaya çalışıyorum. Ekuralkan'ı arıyorum. Ancak Ekuralkan markası o kadar kötü bir marka ki telefonlarınıza çıkmıyor. Öyle bir robot servisi koymuşlar ki hiçbir şekilde karşınıza bir insan çıkmıyor. Ne yok, hangi tuşa basarsanız basın. Hani 3'e 5'e 7'ye basın diyor ki şunu şuradan yapabilirsiniz diyor, kapatıyor. Hani servis istiyorum diyor. Servis listesi şuradadır diyor. Bakabilirsiniz diyor veya mesajla gönderdik size diyor. Anlatabildim mi? Yani hiçbir şekilde insan çıkmıyor. Ya benim böyle bir derdim var diyemiyorsunuz. Ekuralkan markasının herhalde en başarılı olduğu konu bu olsa gerek. Şikayet formuyla ulaşım sağlayabiliyorsunuz Ekuralkan'a. Bu şikayet formu da hiçbir işe yaramıyor. Yani istediğiniz kadar yazın. Zaten şöyle 400 karakter falan yazabiliyorsunuz. Hani çok uzun bir şey yazamıyorsunuz. Böyle ben bir sayfa iki sayfa derdimi anlatmak istedim, anlatamadım. En son yaptığım şey Word'e yazdım. Bunu PDF'e çevirdim. Onu dosya olarak koydum. Başka türlü olmuyor. Zaten ne koyarsanız koyun şey yapmıyor. Hani karşınızdakiler sizi algılamıyor. Hani empati kuramıyorlar. Sizin nasıl bir probleminiz olduğunu, nasıl dertli olduğunuzu anlayamıyorlar. Hani size şey cevap vermiyorlar. Hani yapıcı bir cevap vermiyorlar. Hiçbir işe yaramıyor. Şimdi servislerin isimlerini vermeyeceğim. Birinci servis, ikinci servis, üçüncü servis diyeceğim. Ben Kartal civarında oturuyorum. Yakınımda bir servis vardı. 4 Temmuz Perşembe günü motosikleti aldı. Hani motosikleti verebildim onlara. Bu 4 Temmuz ne demek? 14 Haziran'dan 4 Temmuz 16-20 gün sonra. Yani ilk servise 20 gün sonra verebiliyorum motosikleti. Bu sırada zaten motosiklet kullanılamadı. Bu da çok büyük bir rezillik Kuralkan açısından. Yani ne kadar hani bu nasıl bir durum? İlgi de yok. Hani geçtim servisi, ilgi de yok zaten. Hani sizin motorunuz böyle böyle olmuştu, ne oldu falan diye kimse de dönüş yapmıyor size. Hani arayıp sormuyorlar motor ne durumda gibisinden.
Şimdi motoru ben 4 Temmuz'da servise verdim. Akşama servis beni arıyor. Bujinin kırıldığını söylüyor. Bujilerin değişmesi gerektiğini söylüyorlar. Hava filtresinin de değişeceğini söylediler. Bu işlemler için de işçilik dahil 2000 lira alacaklarını söylediler bana. Hani garanti kapsamında diyorum ben motor. Motora güveniyorum. Garanti kapsamında ben bir şey yapmadım sonuçta. Ya ben çıkarıp çekişe bujiyi kırmam. Buji içeriden patlıyor. Hava filtresi, hadi hava filtresini az çok anlıyorum. Hani kullanılan bu şey parçalardan bir tanesi. Hava filtresi böyledir. Tamam, hava filtresi eyvallah ama bujinin ömrü bitmedi. Buji parçalanmış yani. Buji servisin kullandığı hani orijinal bir parça. Garanti kapsamındaki ben bu motora 2000 lira ödedim. Bu işlemleri yaptırdım. Motor almaya gittim akşam. Ancak motor çok güçsüz marş alıyordu. Tek seferde marş almıyordu. Bunu servis fark etti. O servisten teslim alırken deneyeyim bakayım ne durumda gibisinden dedim. Zaten servisçi orada anladı. Aynen servis motoru almadan ödemeyi yaptım. Motoru almadan serviste tekrar bıraktım. Hani şu an 4 Temmuz Perşembe gününden bahsediyorum. 4 Temmuz Perşembe akşamındayız. Servise bıraktım orada, almadım. Bıraktım, alın abi tamam yapın dedim. Bir hafta sonra aynı yine Perşembe günü, tam bir hafta sonrası aradım. Bir de servislere ulaşmakta sıkıntı yaşıyorsunuz. Kolay değil yani. Arıyorsunuz açmıyorlar. Servisleri arıyorsunuz açmıyorlar, ulaşamıyorlar vesaire. Motoru almaya gittiğimde bir hafta sonra önceki yetkili serviste motorun buji bobininin değiştiği, orijinal olarak değiştiği ama yanlış model, yanlış tipinin takıldığı söylendi bana. Bu durumda hani garantiden servis değişim verileceği söylediler. Tamam dedim, bekledim. Hani servisten artık cevap bekliyoruz. Servise yazıyoruz böyle böyle durum var. Servisten bir cevap bekliyoruz. Garantiden değişecek veya değişmeyecek diye. 11'inde ben motoru bıraktım. 20 gün sonra, yine 20 gün sonra 31.07 yani 31 Temmuz'da çarşamba günü motoru servisten aldım. Dediler oldu tamam değiştirdik oldu bitti. Aynı gün akşam halı saha maçına gittim. Gittiğim yol 20 kilometre. Hani eve dönüş yolunda 20 kilometre. Eve dönüş yolunda motor yine yolda istop etti ve aynı senaryo çalışmadı. Motor sürekli istop ediyordu. Bu sefer o kadar kötü değil durum ama sürekli istop ediyor. Yolda giderken istop ediyor. Yavaşladığınızda, durduğunuzda debriyaj çekili bile olsa yine istop ediyor. Vitesi boşa atmadığınız sürece motor istop ediyor. Öyle söyleyeyim. Bu sefer 9 Ağustos'ta 10 gün sonra tekrar aynı servise bıraktım ama bir haftada yine hiçbir şey yapılmadı. Şu an ilk servisten bahsediyorum. İlk servise götürdüm. İlk götürdüğüm servis hep. Bir hafta yine bir şey yapılmadı. 16 Ağustos'ta ben motoru geri aldım. Bu sefer ikinci bir yetkili servise görüştüm. Bu da yine yakındaydı. Benim yakınımda bir servisti. Bu servis bana şunu diyebildi en azından. Yani ikinci götürdüğüm servis.
Motorun şurasında şurasında arıza var. Şöyle şöyle kamerayla bakılması lazım. Şu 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 değişecek. Bu olunca çözülür. Ancak biz şu an garantiden işlem yapamıyoruz. Hani ne zaman şeyimizin açılacağı belli değil. Hani garantiden işlem alabileceğimizin tarihi belli değil. İkinci servis bana bunu verdi. Artık 19 Ağustos'ta 3. yetkili servise götürdüm. Bu servis hani ilgilendi. Kadıköy'deydi. Yine isim vermiyorum. Servis ilgilendi. Hani sorunları yine tespit etti ikinci servis gibi. Garanti belgesini de teslim ettim. Videoları aldılar ve bana motorun deve boynunu, silindirinin, piston segmanının takım olarak değişeceği, üst takımın, hani kabaca söylüyorum, çok detayını bilmiyorum, takım olarak değişeceğini, bu parçaların da gelmesini 2 ay bulabileceğini söylediler. Stoklarında yokmuş. Yani herhalde Türkiye'de yok. Çünkü Ekuralkan bir üretim yapmıyor. Burada fabrikası var. Hindistan'dan gelirse ne ala, gelmezse bekler veya artık çöp. 2-3 hafta geçti aradan. Hani garantiden onay bekliyoruz. Garanti onay vermemiş. Fabrika reddetmiş. Tekrar video çekilmesi için arızalı motosikleti tekrar trafiğe çıkarttım. Kartal'dan Kadıköy'e yine götürdüm. Yine video çekildi. Servisten geri döndüm. Son olarak da yanlış olmasın yaklaşık bir ay önce 24 Ekim, 20 Ekim gibi motoru tamir edilmiş bir şekilde 3. servisten, Kadıköy'deki servisten aldım. Şöyle bir hesap yaparsak 14 Haziran 06 10 Ekim koyarsak araya 3 ay 4 ay gibi bir süre bu motosikleti kullanamadım. Kullanamamayı geçtim. Servis servis dolaştım. Zaman kaybettim ve yaz gitti, yaz bitti. Bajaj'ın Ekuralkan'ın bana yaşattıkları buydu. Şimdi yaşadıklarımı özetleyeceğim. Biraz fazla uzun oldu. Hani dinlemekte sıkılabilirsiniz. Bajaj markası hiç güven vermiyor. Ekuralkan markasıyla beraber güven vermiyor. Öyle söyleyeyim. Bajaj'la hani bu Dominar'ı kullanırken veya Bajaj'ı kullanırken tereddüt içinde kalıyorsunuz. Bir de şunu diyorsunuz ya diyorsunuz hani başka motosikletler bunun iki katı fiyata, yani iki kat demeyeyim de hani Japon 250 cc Japon'la örnek verirseniz arada bir 60-70 lira belki 80 lira bir fark var. Diyorsunuz bu ucuzluğun bir bedeli var. Yani bu ucuzluğun bir sebebi var, bir bedeli var. Biraz insan korkuyor. Binerken sürekli hani burnum kokluyorum ya yağma yakıyormuş oluyor mu bu oluyor mu gibisinden.
Özetle şunlar benim canımı sıktı. Motor arıza yaptı. Hiçbir servise ulaşamadım. Yoğun oldukları için de alamadılar, almadılar, kabul edemeyiz dediler. Bana bir hafta 10 gün sonra falan randevu veriyorlar da bir hafta 10 gün ben ne yapacağım o motorla? Hani ben istediğim zaman motoru servise götürebilmeliyim. Servislerde bayağı bir yetersizlik var. Zaten servislerde teknik ne kadar kaliteli imkan şeyler var, elemanlar var bilmiyorum. Motor yolda arızalandığı andan itibaren kendim götürdüm zaten evime. Hani risk aldım. Burada trafik kazasına da sebep olabilirdim. Bana da bir şey olabilirdi, başkalarına da bir şey olabilirdi. Bu da yine dediğim gibi Bajaj markası, hani Ekuralkan veya Bajaj her neyse onlarla alakalı. Servise götürmek için hiçbir şekilde yardım sağlanmadı. Hani Kuralkan ne bir servis aracı gönderdi ne başka bir şey, ne çekici. Kendim götürdüm. Yani müşteri en önemlisi, en büyük sıkıntı şu. Müşteri hizmetlerinde iletişim kurabileceğiniz bir kişi yok. Bir insan açmıyor telefonu. Telesekreter, hani robot. Yani bir işe yaramıyor. Hani şikayet talep formu dediğim gibi 400 karakterden fazlasını kabul etmiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Yani cevap da gelmiyor. Gelse de işinize yaramıyor. Size aa çok özür dileriz demiyorlar. Yani o kadar önemsiz şeyler diyorlar ki hatırlamıyorum bile ne dediklerini. Hiçbir işe yaramadı dedikleri çünkü. Buji kırılması garanti kapsamı dışında dendi bana. Hani bu kadar zahmet çektim, bu kadar ay bekledim motorun tamir edilmesini ve buji kırılması bizden değil dediler. Garanti dışı dediler. Hani 300-500 liralık parçayı bile bana ödettiler. Burada bir marka vereceğim. Şimdi Royal Enfield markasının Himalaya modelini satın alan bir yakınım var. Motor arıza yaptı. Rodaj aşamasında daha. Bunun için araç gönderdiler. Bu adamlar Ataşehir'de bunların merkezleri. Araç gönderdiler, servise çektiler, bakımlarını yaptılar. Bir de şöyle bir şey var. Bak bu markanın mesela dediğim Royal Enfield. Abi gidiyorsun sana kahve, soda, çay ikram ediyorlar. Yani böyle bir marka. Hani gidiyorsun oturuyorsun, oturma yerleri var. Yani orada büyük bir fark var yani. Bu hani anlatabildim mi? Böyle bir müşteri çekiciliği bu şekilde. Tamam, Royal Enfield çok yaygın bir marka değil biraz. Tamam tereddüt edersiniz ama şeyi çok güzel, iletişimi çok güzel. Çok bu süreçte ya motoru kullanamıyorsunuz. 180 bin lira bu motorun sıfırı, 170 bin lira. Bunu kullanamıyorsunuz. Bu çok büyük bir mağduriyet. Ve bunun giderilmesi için hiçbir şey yapılmadı. Şöyle bir örnek söyleyeyim. Bazı markalar diyor ki eğer motorunuzda sıkıntı varsa kullanamıyorsanız, hani eğer bunun tamiri de böyle 10 iş günü 20 iş gününden fazla sürecekse ben sana ikame araç veriyorum diyor bazı markalar ki bunu demek için çok üst marka olmaya gerek yok. Üst seviye olmaya gerek yok. Bunu alt seviyedeki markalar da yazıyor garanti belgesi ama Bajaj'ın ya Kuralkan'ın garanti belgesinde böyle bir ifade yok. Yani motorun yansa da bitse de yani garanti kapsamından değişeceksen de malı bekleyeceksin gelmesini yurt dışından. Artık ne zaman gelirse 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay. Bu hani bir şey yok. Ben sana bir şey vermiyorum. Yani bekleyeceksin o kadar.
Bu durumu tüketici mahkeme heyetine falan da yazdım ama biraz ağır işliyor. Bilmiyorum artık ne olacak sonuçları. Bununla ilgili bir tazminat vesaire alacak mıyım? Hiç yani çok umutlu değilim ama yazdım, ben bütün imkanlarımı kullanmaya çalıştım. Yani ayıplı ürünü sıfırıyla değiştirelim falan, hiç öyle şeyler beklemeyin yani Kuralkan'dan. Benim yaşadıklarım bunlar. Hani çözüldü. Sorunum çözüldü ama yaz bitti. Ekim ayında çözüldü. 4 ay sonra çözüldü. Allah'tan çözüldü. Daha da kötüsü olabilirdi. Hani başka markalarda çünkü hiç parça gelmiyor. Sıfır aldığınız motor arızalı çıkıyor. 3-5 kilometre gidiyorsunuz, bozuluyor. Hani bu yine <laughs> kötünün iyisi diye düşünüyorum. Ama yani motosiklette iyi markaları, biraz daha popüler markaları tercih etmekte fayda varmış. Ben onu düşünüyorum. Tamam, Bajaj ucuz bir marka. Yani iş görecek bir marka. Herkesin de parası olmayabilir ama bunları da biraz göz önünde tutmak gerekiyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Saygılar.